Merhaba tüm ekstra oyuncular, ben ekstraoyuncu.com'dan Mert. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Lucius 2'nin ilk bakış ve inceleme videosunu çekiyoruz. Lucius 2 bugün çıkışını yaptı, yani cuma günü yaptı. Siz bunu cumartesi günü de izliyor olabilirsiniz. Çıkışını yani bu 2-3 gün içerisinde yaptı Lucius ve Lucius 2. Oyunu incelememiz için bize Shiver Games yolladı. Teşekkürler kendilerine. Burada. Ne oldu lan? Şimdi oyunda şeytanın oğlunu kontrol ediyoruz. Tamam mı? İlla ki işe yarar bir şeydir.
Dear God, we'd better be careful with that.
Şeytanın oğlu Lucius'uz bir akıl hastanesine düştük. Bir hastane olduğu bellidir zaten az çok. Bir akıl hastanesindeyiz. Biz önümüze gelen herkesi öldürdük. Bunun sonucunda buraya düştük. Şeytanın oğlu olarak hani bir deli muamelesi görmemiz işten bile değil. Sanırsam. Hacı abi ne var? Sağ ol, ben deyim.
How are you doing, son?
İyiyim. Şimdi ne yapacaktık burada? Çiş çiş ben de yapacağım. Şeytanın oğluyuz. Şeytanlıklar yaparak buradan çıkış yapacağız. Bakalım ilk murder'ımızı yapabilecek miyiz? Yaptık ilk cinayetimizi böylece, yani video içinde ilk cinayetimizi işlemiş olduk. Şu anahtarı almak için bir adamı öldürdük. Şunu inventörümüze atalım bakalım, alacak bir şey var tabii ki de. Donutlar önemli. Onlarla adam zehirliyoruz. Sigara işimize yaramaz. Şimdi Adware için alttaki güvenlik programı için özür dilerim. Oo. Kapat la kapıyı.
Tamamen fantezi amaçlı. Bunun bir görevi yoktu. Ama ben yapmadım. Yok yok, panik no. No panik. Yo, o ölmedi. Siz yanlış gördünüz. Lulu. Vallahi böyle hani. Şimdi I don't know. I want you in my bedroom. Dude dude dude. Oo, first aid yapıyor. Biz şuradan bir kaçak. Bakalım iyileşecek mi adam? Empress, ha tamam. Abla merhaba. Şu hanım ablayı öldüreceğiz. Nasıl? Bakacağız. Ben uslu küçücük bir çocuğum. Ama çok usluyum. Yani böyle al şunu. Lan. Aha. Etrafı birbirine hiç karıştırmam. Ama çok ekstra bir oyuncudur. I want you in my bedroom. Dilime dolandı şarkı. Şimdi şunla şunu bir yok. Ay şeyimiz yok la. Tüh, nasıl yapsak ki? Çok zor olacak. Merhaba. Yok. Aa, ha, al onu. Şimdi şunu bir kır. Şu cross'u. Ha tamam. Şimdi bu cross biz hani şeytanız. Abo. Ama niye öyle oldu ya? Oo abla merhaba.
Hey there, where's your mommy and daddy?
Yok benim anam babam. Bu da böyle. Hani
Try to stay out of people's.
hunharca donut yiyen biri. Hiç kimse de demiyor ki efendim ocağın fırını açık. Alev alev yanıyor. Ocağın kendisi de açık. O da yanıyor. Gaz bitiyor yani. Bunlar para ya.
Hello, sweetie.
Merhaba. Şimdi şunu öldürmemiz lazım bizim. I want you in my bedroom teyze. Çıkar mısın odadan? Özel bir işim var. Çok özel. Bak şu kapıyı da kapatacağım. Senin çıkman lazım. Yoksa kızlar tuvaletine...
Hello, handsome. Need help finding your parents.
Yok. Onlar beni buraya düşürmüştür diye düşünüyorum. Şimdi aslında ne yapabilirim? Nasıl öldürsem? Hiçbir fikrim yok. Şunu patlatacağım. Alamıyoruz da.
Al şunu, al şunu. Haç hep bizi engelliyor. Oo, çok sevdim ben bu explosive'i. Hah, gel buraya. Var mı burada başka işimize yarar bir şey? Locked. O abi tanıdık bana çok. Şimdi hani oyundan bahsedelim. Şunu anlamıyor musun? Grafikleri bu. Hiçbir gelişme göremedim ben adam akıllı. Hani çıkacaksın mı ya dışarı? Kontrol altına alıyoruz. Biz kontrol ediyoruz ve şuradan bir hayırlısıyla çıkartalım. Çık git abla ya. Çık git ya valla. Tamam bırak ha. Hemen de geri gelir. Hemen. Hiç şey yapma ya. Bir çık git abla ya. Çıksana ya.
Hello, sweetie.
Denied by cross. O haç bizi engelliyor. Ha tamam. Sen şurada dur. Allah öleceksin mi?
Hello, handsome. Need help finding your parents.
Yani hani bunu
Hello, sweetie.
kombinelayacak bir şey de yok. Ben bir gezip geleyim o zaman. Aha bunu. Pil. Tamam şimdi. Oh yok detection no. No detection. Şununla şunu combine ediyoruz. Zehirleyeceğiz bunu. Gel abla. Al. Ah. Çok sever. Fırlatılmış donatı yiyorlar ya. Var mı böyle? Hani salak. Defol git. Level atladık. Şimdi bir de skill var. Skill ağacımızı gösterelim. Level atlamışken hazır. Yok. C'ye bastık ve gördüğünüz gibi Mind Control. Daha demin yaptığımız mor hani ışıklarla olan hareket. Kontrol ediyoruz yani. Object control, objeleri kontrol ediyoruz. Burada da yanan bir ateşi daha da alevlendiriyoruz. Şunu alalım. Çok çok oldu ya. Tamam. Şimdi görevimiz şurada. Follower, yani takipçiyi. Şarkıya da bitiyorum ya. Tamam şimdi gel abi. Aç bunu. Bizde bunun key'i var. Kapat. Şimdi şunları bir toplayalım.
Bakın. Şunu aldık. Biz eşyaları kırabiliyoruz elimizdeki şu penselerle alıp E'ye bastığımızda kırılmış oluyor. Şimdi onu alma. Onu istemiyorum. Şunu al. Şöyle bakın şurada yanıyor kırmızı. Ona fırlatacağız ve kapıyı açacak. Açılmadı tabii ki. Niye? Duvarın içinden atmaya çalıştık. Gel abi. Gel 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 gel. Gel. Heh. Aynen. Lucius cenabet misin nesin ya? Hadi bu sefer olacak. Aha işte bu. Kapı açıldı ve bir jump scare. Jump scare değil bu aslında ama ölmüş.
Another follower showed up sometime
Bir takipçi daha ölmüş.
At that point, it became obvious that they were no longer following Lucius.
Öldürmüş kendini. Lucius'ı takip etmiyordu artık takipçiler.
However, in follower's room, he did find a torn-out newspaper called Danvers Post, with an article that described a new murder spree in town called Ludlow.
Save'imizi aldık. Autosave'de özelliği var.
He sent a telegram back to this newspaper.
Yok, burada toplanacak. Şimdi Sister Mary'e gidiyoruz.
There was an article there to vote for. Maybe he has some more information.
Bir murder görevi daha. Bunu biz kendimiz murder edeceğiz. Bir çocukluk yapalım. Şimdi. Hocam merhaba, nasılsın?
You here to meet Sister Marie? Are you allowed? Sorry, kid. I'm not allowed to let anyone into her room. Out of my way, kid.
Tamam ha, kızma.
Anyway, I don't think she's too fond of children. After what happened with some kid upstairs, Okay?
Hey there. Anything new?
Run along now, little boy.
Nothing much. My oldest just graduated from college.
They grow so fast, don't they?
Ha, sohbet güzel, severim ben sohbetleri.
I don't know if older than you are. They're talking about moving out.
Şuna kıralım, maksat zarar olsun yani.
<laughs>
Şu abi gideceksin mi? Bence gidersin ya, gitmez misin? Hı? Şu kapıyı da açalım. I want you in my bedroom. Abi nereden geldi bu aklıma benim, anlamadım. Okulda dilime dolandı. Yüz. <laughs> Boh da çıkabilir sonuçta, güvenmiyorum. Tamam, şimdi bundan sonrası basit. Şu kapıları bir kapatalım, rushlamasın dayı. Şu ben onu şuradan gelirken takibimi altına alacağım.
Are you all right, son?
Şöyle de müzikleri güzel aslında, müzikler gerçekten çok hoşuma gitti diyebilirim. Hop gel. Gel buraya. Şimdi elektrik çarptıracağız buna da. Hani türlü türlü öldürme seçenekleri var.
Bir murder daha işledik. Bir cinayet daha işledik. Şuraya girelim. Kapıyı da kapatalım. Kapatmayacağım. Kapatsana hacı. Heh. Denied by a cross. Hemen o cross'u da bir ortadan kaldıralım. Ters çevirelim. Ters çevirince güya etkisi geçiyor. Ama şurada da bir haç var yani. Niye böyle yapıyorsun? Şunu boğacağız. Plant Sister Mary. Uyandırabiliyor muyuz ki? Yok, uyanmıyor. Alabilir miyim? Şunu. Şu alamıyor muyum? Aa, gitti. Pick up. Pillow. Boğuyoruz Sister Mary. Bayağı hani Sister Mary yatağın üstüne falan çıkıyor. Ters dönüyor. Deli uyuyor ya. Sister Mary bayağı.
The prophecy
Çık git şuradan. Kapıyı kapat lan.
The writings explained how the
Heh, let go. Şunu almak için yaptım sırf bunu.
The horned one would inherit the earth and one the sea.
Kapat da kapıyı.
What it all meant was still
Neyse kaç. Go go go. Second Son. İkinci evlata gidiyoruz. Infamous Second Son. Oynamaya bayıldığım bir oyundu. PlayStation 4 üzerinde. Eğer PlayStation 4'ünüz varsa ve Infamous Second Son'ı oynamadıysanız oynamanızı hunharca tavsiye ederim. Şurada bir cinayet daha işleyelim. Elimize mi bulaşır gelmişken diyerekten. Hani seviye atlıyorsunuz. Second Son'un odası da burasıymış. Yanlışlıkla girdim ben, aslında bir hastanın odası falan sandım.
This room was It was obviously some sort of ritual that happened here.
Bakalım.
And no sign of the actual father, but on the floor, Lucius found a map of the nearby area.
Tamam hadi. Du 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 du. Saksı. Bu pillarlar çok işinize yarıyor arkadaşlar. Headline News, hemen gidelim. Headline News. Amca. Şuradan çıkacağız. O kapı oraya mı gitmemiz lazım ya? He. Sen misin o? Yo, sen değilsin.
I must be losing my mind.
Şurada da var bir kişi. Şimdi sende mi anahtar teyze? Sen de vallahi. Donatımız var mı? Var ama şey yok. Pil. Pil arayalım o zaman. Yalnız bu niye böyle oldu ya? Allah Allah. Options. Controls. Skill 1, skill 2, sneak, run, map, skills, log, throw, holster, inventory, select, leave, load.
First person'a geçti desen geçmedi. Allah, first person'a geçtik ya. Hani Dayı. Aa. Ya oyunda çok fazla bug var. Madem sırası gelmişken onu da söyleyeyim. Niye de target yok yok. Sen de değilsin.
Howdy there, little mister.
Allahu Ekber. Ben şu tuvalete gireyim de burada halledeyim işimi. Yok, sen de değilsin. Tap no. Yani oyunda bir bug'la karşı karşıyayız. Arkadaşım çok bug'lı oyun ya. Ya nedir bu ya? Hı? Bana biri söyle. Camera değil. Space nope. CTRL no. Alt no. Alt GR değil. CTRL değil. Shift Caps Lock. Yani hani vallahi bilemedim ben. Yalan buraya. Aha, buldum çözümü. Umarım bulmuşumdur. Ama bu da şey, first person kameraya mı geçtik? Ne bok oldu? Anlamış değilim ya. Dön. Bir kamera bug'ıyla karşı karşıyayız ama pil işte bu. Hani böyle oynayalım bakalım. No, I didn't. Kapatın şunu yavrucum ya. Abla yemeyecek mi? Tamam, ben alayım o zaman.
Hello, son.
Hani yemeyeceksen ona göre. Ya vallahi sinir oldum ya. Al. Abla ye şunu ya, bak donut. Hah ya adamsın, çok kaliteli. Donut yani. Ha siktir. No. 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 Yes. Allah. Amca.
Al bunu. Al bunu. Yeah, Murder Deadly Force. Ölümcül güç. Bayağı da fena patladı amca. Bug'lı baklı bir son 2 dakika daha oynayalım. Biz ama buraya plank steady. Tamamen istemeyerek bir şey yaptım. Hem de istemeyerek. Headline News. Gel buraya. Gel abi. Gel abi. Senlik işimiz yok. Şunu da al. Bir yalnız elektriğe çarpıldı. Bilerek yani hani Object is too far. Gas tank. Aha, al. Nye nye nye. Abi ne oluyor ya? Yok, sizde de bir işimiz yok. Ha, pick up. Tamam. Çıkış.
Lucius found a newspaper that had
Çıkış, go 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 go.
the article was titled New Murder Spree in Danvers.
Senin aklına.
On the same page, I saw another interesting article explaining Michelle's wife
Hop, mikrofon düştü. Mikrofon intihar etti.
this hospital.
Bir seviyeyi daha çok bug'lı bir şekilde atlattık. Belki bu bug değildir. Benim hatamdır ama vallahi bilemedim. Bir level'ı huzurlarınızda Chapter 1 Level 2'yi complete tamamladık. 20 dakikada aldı videomuz. Bence güzel oldu. Lucius 2 çıkar mısın? Çıkmayacaksın. Peki böyle kalsın o zaman. Şu an artı eksi kısmını görüyorsunuz ekranlarınızda. Mikrofon ikinci defa intihar ettim. Oyun güzel. Fakat grafiklerde çok fazla bir gelişme yok. Ben hani üstüne çok koymadıklarını düşünüyorum. Grafik açısından. Oynanış, hikaye, yani hikayeyi daha tam karar vermek için belki doğru değil. Oyunu bitirmek lazım ama hikaye fena değil. Murder'lar güzel hani. Artık daha sürekli bir murder süremiz var. Şöyle ki hani sen bıraksan bile murder edebiliyor. Lucius 1'de öyle değildi ama hani artık her türlü bir murder etme şansın var. Başka da hikaye dediğim gibi sesler, müzikler çok hoşuma gitti benim. Müzikler gerçekten güzel.
Ama grafikler dediğim gibi çok fazla oyunun üstüne koyulmamış. Kötü mü? Değil. Böyle 6.9'luk orta şekerli bir oyun. Deneyebilirsiniz. Denerseniz iyi olur. Denemezseniz de ama çok bir şey kaybetmezsiniz. Korku gerilim oyunu seviyorsanız güzel bir bakış açısı. Sebep şu: oyunun üstüne koymuşlar mı? Hayır. Bakış açısı değiştirmişler. Hoşuma gitti. Yani bu. Kendinize iyi bakın. Tüm ekstra oyuncular. Ekstraoyuncu.com'u da takip etmeyi unutmayın.